Havadan bakıldığında bir rüya sahnesi gibi görünüyor. Bunlar unutulmuş yaratıkların inleri değil, yüzyıllardır barınak ve ilham kaynağı olan insanoğlunun yaratıcı mağara evleri. Bugün, bu türden beş olağanüstü mağara evinin sırlarını ortaya çıkarmak için bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu eşsiz yerleri evleri haline getirenlerin yaratıcılığına ve dayanıklılığına hayran kalmaya hazır olun. Bu yeraltı yolculuğuna çıkmadan önce bu videoyu beğenmeyi ve dünyanın dört bir yanından daha fazla gizli harikalar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yolculuğumuz Türkiye'nin kalbindeki Kapadokya'nın uhrevi manzaraları arasında başlıyor. Burada, doğanın kendisi peri bacaları olarak bilinen yükselen kaya oluşumlarından oluşan bir rüya manzarası yaratmıştır. Binlerce yıl boyunca oluşan volkanik kayadan yapılmış bu mağara evler sayısız nesil için barınak sağlamıştır. Kayanın gözenekli yapısı doğal bir yalıtkan görevi görerek iç mekanları kavurucu yaz güneşinde serin, sert Anadolu kışlarında ise şaşırtıcı derecede sıcak tutar. Bu mağara evlerden birinin içine adım atmak zamanda geriye gitmek gibidir. Güneş ışığı oyulmuş açıklıklardan içeri süzülerek, karmaşık bir şekilde dekore edilmiş duvarları ve tonozlu tavanları aydınlatır. Kapadokya'daki bazı mağara evler mütevazı meskenler olarak kalırken, diğerleri modern konforların yanı sıra tarihin tadını sunan lüks inziva yerlerine dönüştürülmüştür. Bölge tarihle doludur. Manzarası, yumuşak volkanik kayaya oyulmuş antik kiliseler, manastırlar ve yeraltı şehirleriyle dolu. Güneş ufkun altına doğru batarken, vadilerin üzerine uzun gölgeler düşürürken, Kapadokya'nın peri bacaları içsel bir ışıkla parlıyor gibi görünüyor. Bir sonraki durağımız bizi, manzaranın sonsuz bir toprak rengi tuval gibi ufka doğru uzandığı, güneşle yıkanmış Tunus çöllerine götürüyor. Burada, görünüşte çorak arazinin altında, gizli bir dünya, Matmata'nın mağara evleri yatıyor. Toprağa oyulmuş bu yeraltı evleri, amansız çöl sıcağından korunmak için bir sığınak sunuyor. Bir mağara evine inmek, başka bir dünyaya girmek gibi. Gökyüzüne açık merkezi bir avlu, ışık ve havalandırma sağlarken, odalar bir tekerleğin telleri gibi dallanıp budaklanıyor ve her biri serin, tenha bir sığınak sunuyor. Bu dikkat çekici köy, film yapımcılarının hayal gücünü ele geçirerek, Luke Skywalker'ın ikonik film Star Wars'taki çocukluk evinin fonunu oluşturdu. Yeni kazandığı şöhrete rağmen, Matmata geleneklere derinden bağlı bir yer olmaya devam ediyor. Yolculuğumuz bizi şimdi Güney İspanya'daki güneşli Endülüs bölgesine götürüyor. Burada, engebeli tepelerin arasında büyüleyici Guadix kasabası yer alıyor. Burada, yumuşak sarımsı toprağa oyulmuş, eski geleneklerin kalıcı mirasının bir kanıtı olan beyaz badanalı mağara evlerin gizli bir dünyası yer alıyor. Tapaya olarak bilinen yumuşak, kil benzeri kaya, kazı için ideal olduğunu kanıtladı ve nesillerin konforlu ve şaşırtıcı derecede geniş evler oymasına olanak sağladı.
Toprağın üzerine inşa edilen geleneksel evlerin aksine, bu mağara meskenleri toprağın içine girerek toprağın doğal yalıtımını kucaklıyor. Bu beyaz badanalı mağara evlerinden birinin içine adım atmak, sade bir zarafetin dünyasına girmek gibi. iki nokta sıfır sıfır sıfırdan fazla mağara evi manzarayı noktalıyor. Birçoğu nesilden nesile aktarılıyor ve duvarları yaşanmış sayısız hayatın hikayeleriyle yankılanıyor. Bazı mağara evler geleneksel cazibelerini korurken, diğerleri modern olanaklar ve nefes kesici manzaralarla tamamlanmış lüks inziva yerlerine dönüştürüldü. Sıra dışı mağara evleri arayışımız bizi şimdi kavurucu sıcaklıkların, uçsuz bucaksız mesafelerin ve ham, evcilleştirilmemiş güzelliğin ülkesi olan Avustralya kırsalının kalbine götürüyor. Güney Avustralya eyaletinde, insan yaratıcılığının ve en zorlu ortamlara bile uyum sağlama yeteneğimizin bir kanıtı olan olağanüstü Coober Pedy kasabası bulunmaktadır. elli santigrat derecenin üzerine çıkabilen amansız çöl sıcağı tarafından yeraltına itilen Coober Pedy sakinleri, benzersiz bir yeraltı varoluşu oluşturmuşlardır. Evlerin, kiliselerin, otellerin ve hatta bir barın dünya yüzeyinin altında saklı olduğu bir kasabayı hayal edin. Burası Coober Pedy, sakinlerinin her sabah güne merhaba demek için yeraltı cennetlerinden çıkıp, güneş gökyüzünde daha da yükselirken tekrar aşağıya çekildikleri bir yer. Dünyanın opal başkenti olarak bilinen Coober Pedy'nin manzarası maden kuyularıyla doludur ve bu değerli taşların parıltısı kuyumcu dükkanlarından yeraltı evlerinin duvarlarına kadar her yerde görülebilir. Coober Pedy'deki yaşam, insan dayanıklılığının ve en zorlu ortamlarda bile uyum sağlama ve gelişme yeteneğimizin bir kanıtıdır. Son durağımız bizi Fransa'nın kalbine, masal şatoları ve engebeli üzüm bağlarıyla ünlü bir bölge olan Loire Vadisi'ne götürüyor. Ancak bu pitoresk manzaranın ortasında gizli bir dünya yatıyor. Hayatın yeryüzünün ritimleriyle sıkı sıkıya bağlantılı olduğu bir zamanı anlatan mağara evlerinden oluşan bir ağ. Bölgenin yumuşak, tebeşirli kireçtaşı kayalıklarına oyulmuş, bazıları yüzyıllar öncesine dayanan bu mağara evler, geçmiş bir döneme dair bir bakış sunuyor. Bir zamanlar çiftçiler ve taş ocağı işçileri için mütevazı konutlar olan bu mağara evlerinin çoğu sevgiyle restore edilerek benzersiz ve büyüleyici mekanlara dönüştürüldü. Bugün bu mağaralar sanat galerilerinden müzelere, şarap imalathanelerinden Michelin yıldızlı restoranlara kadar her şeye ev sahipliği yapıyor. Bu mağaraları yerleşim için çok uygun hale getiren gözenekli kireçtaşı, aynı zamanda şarabın yıllandırılması için ideal bir ortam yaratıyor. Fransa'nın en iyi şaraplarının birçoğu olgunlaşma sürecini bu serin ve nemli mağaralarda geçirir. Aromaları zamanla derinleşir ve gelişir. Kapadokya'nın uhrevi manzaralarından Tunus'un güneşli çöllerine, İspanya'nın engebeli tepelerinden Avustralya kırsalının kalbine ve Fransa'nın masalsı manzaralarına kadar yolculuğumuz bizi dünyanın en sıra dışı evlerinden bazılarına götürdü. Her biri kendine özgü bir şekilde benzersiz olan bu mağara evleri, insan yaratıcılığının, dayanıklılığının ve doğal dünya ile olan kalıcı bağlantımızın bir kanıtı olarak duruyor.
Bu yüzden maceramızı sonlandırırken, kendinizi bu sıra dışı mekanlarda hayal etmenizi rica ediyoruz. Hangi mağara evi ruhunuza hitap ediyor? Aşağıdaki yorumlarda bize bildirin. Ve gezegenimizin harikalarının kalbine daha inanılmaz yolculuklar için beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.